Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Ali Öztunç. Buyurun Sayın Öztunç.
Evet Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Mihriban Türküsü'nün yazarı sevgili Ekinözlü hemşerim Abdurrahim Karakoç'un bugün 10. ölüm yıl dönümü. Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Kahramanmaraş'ta hemşerimiz Cahit Zarifoğlu'nun yine bugün ölüm yıl dönümü. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bugün Türk Edebiyat dünyasının önemli isimlerinden birisi Andırınlı hemşerim Mevlana İdris Zengin Hakk'a yürüdü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diliyorum. Yarın İstanbul'da defnedilecek. Bir kez daha ailesine, tüm Kahramanmaraş'ta hemşerilerime başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlar, her gün zam geliyor. Akaryakıta zam, suya zam, tuza zam, şekere zam, her şeye zam, zam, zam. AK Parti hükümetinin bildiği tek bir şey var son yıllarda: zam yapmak. Zam yapmaktan başka bildikleri hiçbir şey yok. Çiftçi perişan durumda. Tarlaya artık ekemiyor, biçemiyor. Traktöre mazotu nasıl alacak çiftçi, hiç düşündünüz mü? Alma şansı yok. Tarlayı ekme, biçme şansı yok. Bakın, Artvin'den Ankara'ya, Ankara'dan tekrar Artvin'e dönecek olan bir otobüs, yani Artvin'in bir otobüs firmasını düşünün, 440 litre mazot yakmak zorunda. Dün akşam gelen zamla 440 litre mazota 1000 lira cebinden gitti. Kimin? Otobüs firmasının. Otobüs sahibi Artvin'den çıkacak, Ankara'ya gelecek. Ankara'dan tekrar Artvin'e gidecek. 440 litre mazot yakacak ve 1000 lira gitti. Maalesef zamdan başka yaptıkları bir şey yok. Başka nereye yapıyor? Mesela AK Partili Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi. Öğrenci otobüs biletlerine zam yapmış. Ne menen bir işse AK Partili İstanbul'daki belediye meclis üyeleri zamma karşı çıkıyor. Kahramanmaraş'takiler zam yapıyor. İki yüzlülüğün bir başka göstergesidir bu. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi suya zam, otobüse zam, her şeye zam. O da Tayyip Erdoğan'a bakıyor. Bakıyor ki Tayyip Bey zam yapıyor, bari ben de yapayım diyor. Başka ne yapıyor? AK Partili Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile Dulkadiroğlu Belediyesi vatandaşa söz verdi. Dar gelirlilere ev yapacağız dediler. Dar gelirli 1296 konut yapacağız. Yeni Kent Kooperatifi 2017 yılında üye kaydına başladılar. Vatandaştan parayı topladılar. Dediler ki evleriniz teslim. Soru önergesi verdim Murat Kurum'a. Murat Kurum bana cevap gönderdi. Dedi ki 2020 Haziran'da evler teslim dedi. 2020 Haziran geçti. 2021 Haziran geçti. 2022 Haziran'dayız. Evler daha teslim değil. Aynı soru önergesinde yanıtta demişti ki Murat Kurum, vatandaştan başka para alınmayacak demişti. Kimse para vermeyecek demişti. Şimdi 38 bin lira her üyeden para istiyorlar. Ya milleti inim inim inlettiniz. Ev
Tamamlayın sözlerinizi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ev vereceğiz dediniz. Oradan gene para istiyorsunuz. Asgari ücretle çalışıyor karı koca. Zor zor şartlarda geçinirken bir evim olsun, başımı sokacağım bir yuvam olsun diye taksit ödüyor. Parayı alıyorsunuz. Zam yapmayacağız diyorsunuz, yapıyorsunuz. Ek aidat istemeyeceğiz diyorsunuz, istiyorsunuz. Bir de evleri vermiyorsunuz. Neymiş efendim? Belediye başkanı diyor ki benden önceki belediye başkanının projesi beni ilgilendirmez diyor. Kim o? O da AK Partili belediye başkanı. Yani şu anki AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanı kendisinden önceki AK Partili belediye başkanının projesini kabul etmem diyor. Binlerce insan perişan. Belediyenin önünde eylem yapılıyor. Her gün Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu Belediyesi'nin önünde eylem var ve bu insanlar, bende videoları var. Kadınlar gelmiş diyor ki ya hep AK Parti'ye oy verdik diyorlar. Elimiz kırılsaydı diyorlar ama AK Parti perişan etti. Türkiye'yi perişan etti. Kahramanmaraş perişan.
Sayın Öztunç, teşekkür ediyorum.